Değerli arkadaşım merhaba. Türk Eğitim Tarihi dersinin bugüne kadar işlemiş olduğumuz kısmını tekrar edeceğimiz bu ilk bölüme hoş geldin. Seni yine çalışma odamda ağırlıyorum ve ilk tekrarımızı yapacağız. Gördüğün gibi PowerPoint sunumumuz sizler için hazır. Orada çok anahtar kelimeler var. Fazlaca detay vermiyorum. Çünkü daha çok dersimizi konuşarak işleyeceğiz. Türk eğitim tarihini incelerken Türklerin Müslüman olmadan önceki dönemleri bir bölüm olarak işleniyor. Müslüman olduktan sonraki bir bölüm var. Daha sonra Osmanlı'da meşrutiyete kadar olan bölümü bir başka bölüm olarak ele alıyoruz. Meşrutiyetten Cumhuriyete kadar ve Cumhuriyet'ten günümüze kadar olan dönemleri ayrı ayrı bölümler olarak ele alıyoruz. Eğitim tarihi bölümünde bugün Türklerin Müslüman olmadan önceki eğitim sisteminden bahsedeceğiz. Buraya geçerken dikkat etmemiz gereken en önemli şey şu. Eğitim tarihini sadece Türk eğitim tarihini değil, dünyadaki eğitim tarihini de incelerken bizim için çok kıymetli olan noktalardan bir tanesi İnsanlığın tarih boyunca her zaman ihtiyaç duyduğu insanı yetiştirmek için bir eğitim sistemi uyguladığını unutmamamız lazım. Dolayısıyla eğitim tarihini incelerken aslında dönemin şartlarını ciddi şekilde irdeleyeceğiz. O tarihte insanlar ne tip insanlara ihtiyaç duyuyorlardı, devletin nasıl insanlara ihtiyacı vardı? Bununla beraber eğitim sistemi nasıl gelişti? Bunu incelememiz lazım. Yoksa iki bin yirmi yılından milattan önceye bakarak o dönemin doğruları ya da yanlışları hakkında konuşamayız. Ancak dönemi dönemin şartlarınca anlarsak bu eğitim tarihinde bir takım dersler çıkarmamız mümkün olur. İlk bakacağımız devlet Hunlar. Hunlar zamanındaki eğitim daha çok askeri bir şekilde ilerliyor. Askeri eğitim çok kıymetli. Modern okullardan bahsetmemiz çok mümkün değil ya da okul diyebileceğimiz herhangi bir kurumdan bahsetmemiz çok mümkün değil. Daha çok babaların çocuklarını, annelerin kızlarını eğittiği bir dönemden bahsediyoruz. Usta çırak ilişkisine çok daha yakın bir dönem var. Yazı çok ağırlıkta değil, sadece devletin üst kesimi okuma yazmayı güçlü bir şekilde biliyor. Çünkü alt kesimdeki vatandaşın okuyabileceği herhangi bir metin yok. Yani siz çadırda yaşayan göçebe savaşçı, bir yandan demircilikle uğraşan bir Türk yiğidine okuma yazmayı öğretseniz bu yiğidin okuyabileceği herhangi bir metin yok. Bunu ancak devletin üst kesimindeki işte devlet başkanı ve onun yardımcıları ancak okuma yazmayla işleri olur. Normal alttaki vatandaşın okuma yazmayla işi olmaz. O hayvancılığını yapacaktır. Bir mesleği varsa o mesleğini yapacaktır. Bununla beraber de ordu millet anlayışına uygun olarak savaşçılık becerilerini geliştirecektir. Çünkü sürekli göçebe bir hayat yaşıyor. İklim şartları çok ağır. Burada hayatta kalması lazım.
Bu bağlamda değerlendirdiğimizde Hunlardaki okuma yazma oranının çok yüksek olmadığını, çünkü buna ihtiyaç olmadığını söyleyebiliriz. Fakat devletin üst kesimindeki insanların elbette okuma yazma bildiklerini biliyoruz. Bununla beraber Çin kaynaklarından öğrenildiği kadarıyla bu insanların Çinlilerle yazışmalar yaptığını vesaire biliyoruz. Burada çok ciddi bir sözlü kültür hakim. Çünkü yazılı kültür olmayınca beraberinde sözlü bir kültür gelişiyor. Dede Korkut destanları, Manas destanları falan ta o günlerden bugüne bizim hayatımıza etki eden bölümler. Şimdi gelelim ikinci devletimize. İkinci devletimiz Göktürkler. Göktürklerle Hunları birbirinden ayıran en önemli nokta Orhun abideleri. Göktürkler zamanında inşa ediliyor. Üç yazıt halinde inşa ediliyor. Bunlar Bilge Kağan, Kültigin ve Vezir Tonyukuk anıtları. Bu anıtlar Türklerin tarihte bırakmış oldukları ilk yazılı eserlerdir. Ee, yukarıdan aşağı doğru yazılan bir Göktürk alfabesiyle yazılır ve okunur. Çok geç keşfedilmiş ve çok geç tercüme edilmiş bir eser. Türklerin bizim tarihimizin en kıymetli, eğitim tarihine dair en kıymetli eserleri bunlar. Burada nelerden bahsediliyor Orhun abidelerinde? Orhun abidelerinde devlet büyüklerine bir takım öğütler var. Geçmişte yaşanan olaylardan ders almanın gerekliliği, birlik içinde yaşamanın önemi, bağımsız yaşamanın değeri, bilgi almanın, bilgeliğin ve alpliğin gerekliliği, büyüklere ve hakanlara bağlılık, bunun tersinin olduğu durumlarda, yani devlet büyüklerine itiraz edildiğinde yaşanabilecek olumsuzluklar, iyi ve başarılı liderlerin bir takım özellikleri, liderde bulunması gereken özellikler, yıkıcı dış propagandaların etkisi, özellikle Çin kaynaklarından gelen e, yıkıcı dış propagandaya karşı neler yapılması gerekiyor? Hayatta kalabilmek için gelecek nesiller ve gelecek Türk, Türk hükümdarları için bir takım öğütler bulunuyor. Bu bağlamda Göktürkler döneminin en kıymetli eseri Orhun Abideleri. Bir diğer Türk devleti ise Uygurlar. Uygurları Hunlardan ve Göktürklerden ayıran bir özellikleri var. Bu da din değiştirmiş olmaları. Hunlar ve Göktürkler Kut inancına sahipler. Bir gök tanrıya inanıyorlar, şamanist inançları var. Fakat Uygurlar Maniheizm ve Budizm dinlerini tercih ediyorlar. Bu iki dinlerin en önemli özelliği şu: savaşçılığı yasaklıyor, barışçıl dinler ve aynı zamanda et yemeyi yasaklıyor. Aslında bu iki temel özellik Türklerin en temel iki özelliği Uygurlarda ortadan kayboluyor. Dolayısıyla doğal bir e, asimilasyon süreci başlıyor. Eğitimle alakalı şunu çok sık vurgulayacağız. Eğitim bir kültürleme hareketidir. İnsanlığın bugüne kadar üretmiş olduğu kültürel değerleri bir sonraki nesle aktarma çabasıdır. Dolayısıyla Hunlarda ve Göktürklerde aktarılan kültür din ekseninde başka, Uygurlarda başka. Ki kültürün en önemli temel taşlarından bir tanesinin din olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda Uygurlarda hızlı bir asimileye uğramak ve zaman içerisinde Türklüklerini yitirmekten bahsedebiliriz. Onlarda neler değişiyor? Öncelikle din değişikliğinden sonra yerleşik hayata geçiyorlar. Çünkü göç etmelerini gerektirecek herhangi bir husus yok. Etçil olamazlar. Dolayısıyla hayvancılığı bırakmaları gerekiyor. Yaşam tarzları değişiyor. Bundan dolayı bir değişime uğradıklarını biz görüyoruz ve Uygurlarla alakalı bilmemiz gereken en önemli şey belki de şudur. Onların ilkel bir matbaası var. Yani değişen yaşam tarzları onları e, okuma yazma konusunda daha fazla vakit ayırabilecekleri bir hayat anlayışına itmiş gibi görünüyor. Evet değerli arkadaşlar, toparlamak gerekirse İslam'dan önceki Türk eğitim tarihini üç devlet içinde özetleyebiliriz. Bunlar Hunlar, Göktürkler ve Uygurlar. Hunlar ve Göktürkler aynı inanca sahip, Kut inancına sahip, Gök Tanrı'ya inanan, dolayısıyla şaman insanlar, göçebeler, çok ciddi şekilde savaşçılar, ordu millet anlayışı hayatlarını şekillendiriyor. Hayvancılık çok önemli ve buna bağlı olarak az miktarda da olsa yazılı eserler bırakmışlar. Hunlar askeri sistemleri açısından çok ciddi bir etki bırakıyor. Bütün Türk tarihi için bizler hala neredeyse Metehan'dan gelen o onluk sistemi askeri hayatımızda çok ciddi şekilde kullanıyoruz ki e, Türkler Müslüman olduktan sonra da ilk Arap devletlerinde çok ciddi yöneticilik kademelerine geliyorlar. Çünkü çok iyi savaşçılar ve çok iyi yöneticiler. Bunlar Hunlardan ve Göktürklerden gelen bir takım kültürel miras. Müslüman olduktan sonra da kendisini koruyor ve Türklerin yükselmesini sağlıyor. Göktürkleri ayırt edeceği nokta ise tabii ki Orhun Abideleri. Orhun Abideleri e, Türklerin en önemli yazılı kaynaklarıdır ve tarihteki ilk eserimizdir. Bununla beraber Uygurları bu iki devletten ayıran şey tamamen din değişimi sonrası başlayan hayat farklılığı. Daha evvel vurguladık, çok sık vurgulayacağız. Eğitim bir kültürleme hareketidir. Ee, insanlığın ürettiği, kendi toplumunuza ait değerleri bir sonraki kuşağa aktarmak için eğitim öğretim faaliyetlerinde bulunursunuz. Dolayısıyla Hunların ve Göktürklerin bir sonraki kuşaklarına aktaracakları eğitimle Uygurların aktaracakları eğitim birbirinden farklı, kültür birbirinden farklı. Çünkü din farklı. Kültürün en önemli ögesi dindir arkadaşlar. Bunu eğitim tarihi boyunca çok sık vurgulayacağız. O yüzden Uygurların din değiştirmesi, Maniheizme geçişleri, et yememeleri, savaştan uzak kalmaları onları çok hızlı bir şekilde eskiden ait oldukları Türk kültüründen uzaklaştırmış ve başka bir kültüre geçiş yapmalarını sağlamıştır. Bu da bir bağlamda asimilasyonla sonuçlanmıştır. Evet sevgili arkadaşlar, İslam'dan önceki Türklerin tarihini böylece tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki videoda Müslümanlıktan sonra, İslam'dan sonraki ilk Türk eğitim sistemine kısaca göz atacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.